Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gizlenen ahir zaman mucizelerinden 7. Kufe Mescidi'nin kubbesinin yıkılması. 1400 yıldır sapasağlam duran Kufe Mescidi'nin kubbesi, Hicri 1400'lere gelindiğinde tam Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur devrinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin söylediği şekilde yıkılmıştır.
Dikkat! Peygamberimizin bu mucizeleri gizlenmeye çalışılıyor.
Ona Hazreti Mehdi Aleyhisselam ne zaman çıkacak diye sordum. O dedi ki, Irak'ın Anbar ilinde Fırat ile Şiraz ve Dicle kıyısında ordular gördüğünde, Kufe'nin kubbesi yıkıldığında, Kufe'de bazı evler yandığında, tüm bunları gördüğün zaman Allah dileğini, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurunu hakikaten gerçekleştirecektir. Hiç kimse Allah'ın emrini engelleyemez ve hiç kimse onun hükmünü değiştiremez.
Dikkat edin! Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu mucizelerini gizliyorlar.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği bir olayın gerçekleşmesine şahit olmak, Allah'ın lütfettiği bir mucizeye şahit olmaktır. Son 35 yılda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yüzlerce mucizesine şahit olduk. Ne var ki bazı İslam alimleri bu mucizeleri anlatmıyor, hatta gizliyorlar. Unutmayın, ahir zaman alametlerinin, Mehdiyet'in, Deccaliyet'in anlatılmaması da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği alametlerden biridir. Tüm bunlar Mehdiyet'in gelişmesini asla engellemez. Ancak Peygamberimizin mucizelerini gizlemenin vebali kuşkusuz çok büyüktür.